Selam millet. Bugün sizin için e, çok güzel bir göğüs triceps antrenmanı hazırladık. Ben bir Haziran itibariyle spor salonlarına geri dönüş yaptım. Bu yarışmacı arkadaşlarımın ve e, ciddi profesyonel anlamda vücut geliştirmeye gönül veren arkadaşlarımın e, antrenman yaptığı bir salon var. Star Gym. Yakından takip edenler bilir, bu camiada olanlar. Genelde antrenmanlarımı orada yapıyorum ya da e, çalıştığım spor salonunda yapıyorum. Bugün Star Gym'de antrenman çekeceğiz sizin için. Göğüs ve e, triceps. Ben e, haftada bu karantinadan sonra haftada iki gün göğüs ve e, kol çalışıyorum. İki gün e, sırt çalışıyorum. İki günde bacak çalışıyorum. Normalde ben haftanın beş gün antrenman yaparım. Her e, bölgeyi tek girerim. Ama bu karantina döneminde hızlı toparlamak için haftanın bir gün çalıştığım bölgeyi hafif ağırlıklarla yüksek tekrarla çalışıyorum. Tip bir kas liflerimi uyarmak için. E, haftada bir günde tip iki A ve iki B kas liflerini uyarmak için e, düşük tekrar yüksek ağırlıklarla çalışıyorum. Kısa sürede hacmimi geri kazanmak için. Bugün sizinle ağır sert kilolarla yapacağımız bir göğüs idmanı yapacağız. Sonrasında hafif ağırlıklarla çalışacağımız, daha çok tip bir kas liflerini uyaracağımız bir triceps idmanı olacak. İlk önce bir e, göğsümüzü izole bir fly hareketiyle e, yoracağız, ısıtacağız. Ardından iki tane e, pres hareketi yapacağım. Pectoralis minor e, ve majör kaslarını çalıştıran, yani üst göğüs ve orta göğüs. Göğsümüz zaten iki kas grubundan oluşuyor aslında. Hani alt göğüs diye bir kas yok. Orası pectoralis mi, e, majör kası. Üst gözü, e, üst bölümde minör. Biz, e, ben ilk önce press, incline bench press yapacağım makinede. O minör kasını e, iyice çalıştırmak için beş set yapacağım. sekiz tekrarla başlayacağım. sekiz, altı, altı, dört ve dört ile bitireceğim. Sonrasında düz bench press yapacağım, flat. Onda beş e, set yapacağım. Yine aynı şekilde sekiz, altı, altı, dört, dört. Sonrasında e, göğsün alt kısmını iyice çalıştırmak için decline bench press yapacağım. üç set on tekrardan. En son e, tip bir kas liflerini, yani uzun e, yüksek tekrar sayılarıyla e, çalıştırılan, uyarılan kas lifi olan tip bir kas liflerini uyarmak için, çalıştırmak için de cable crossover yapacağım. Yaklaşık otuz otuz beş tekrar olacak bu. Onda üç dört set yapacağız. Hepsi otuz otuz beş tekrar olacak. Hafif ağırlıkla yapacağız. Amaç oradaki tip bir kas liflerini uyarmak, iyice çalıştırmak. Zaten e, sert ağırlıklarla, e, düşük tekrarla, yüksek ağırlıklarla tip iki A ve iki B kas e, gruplarımızı, kas liflerimizi çalıştıracağız. Sonrasında da e, zaten tricepsimiz göğüs idmanlarında e, pres yaparken triceps kasımız yoruluyor. Önceden yorduğumuz tricepsimizde hafif ağırlıklarla üç hareket yapacağız. Sonrasında triceps çalışacağız, üç hareket. Düşük ağırlıklarla yüksek tekrarla yapacağız. Ben üçer e, hareketten üç set yapacağım. Toplam dokuz set. Bunların ilk seti yirmi tekrar olacak. İkinci setler on beş tekrar, üçüncü sette on iki tekrar. Bunlarda hani tip bir e, ve tip iki kas gruplarını çalıştırmış olacağız. Yani tip bir kas grubu daha çok yirminin üstünde çalışıyor ama biz e, bunu ben şey yapacağım. İlk hareketi dips yapacağım. Dips makinesinde. Orada zaten e, bir Tip bir kas grubunu çalıştıracağız. Şöyle çalıştıracağız. otuz otuz beş tekrar yapacağız. Sonrasında son iki harekette de yirmi, on beş, on iki tekrarla e, triceps'i bitireceğiz. Üçer setten toplam dokuz set olacak. Hareketlerimizin arasında ben triceps'te çok az dinleneceğim. Göğüs idmanında bir bir buçuk dakika e, dinlenmeyi düşünüyorum. Kısa süreli dinlenmelerde yüksek ağırlık girmek mümkün olmuyor maalesef, siz de biliyorsunuz. Ama triceps idmanında seri bir şekilde yaklaşık e, on on beş dakika bile sürmeden o dokuz seti bitireceğim. Sonrasında stretching hareketleriyle idmanımı bitirip yarım saatte kardiyo yapacağım. Toplam bugün beş tane e, göğüs hareketimiz olacak. üç tane triceps, sekiz hareket. Normalde ben çok fazla hareket yapmayı sevmem. Genelde e, dört e, büyük kas grupları için sırt, göğüs gibi kas grupları için dört harekette bitiririm idmanımı. Ben hani hareket e, çeşitliliğini fazla tutmaktan ziyade set sayısını fazla tutmayı severim. E, çünkü e, çoğu profesyonel sporcu, çoğu profesyonel e, yarışmacı abilerimiz, hocalarımız da genelde aynı kas grubunu çalıştıran farklı hareketleri yapmaktan ziyade tek hareketle hani dört set yapacağını sekiz on set yapıp o kası iyice yormayı e, hedefliyor. Çünkü ne kadar çok fazla hareket yaparsanız vücudunuz o hareketi hafızasına atmış oluyorsunuz ve hani artık hareketleri değiştirdiğiniz zaman vücudunuz o hareketleri unutmuyor, hareketleri e, tekrar tekrar düşmüş oluyorsunuz. Ben dört ya da altı haftada bir hareketlerimi değiştiriyorum. Yaklaşık iki ya da üç ayda bir de sistemimi değiştiriyorum. Ben şu anda F S T yedi, işte Yoda üç antrenman sistemlerini kombine ettim. Kısa sürede iyi bir sonuç almak için. Ama bu e, normalde belli bir antrenman sistemine bağlı kalırım. iki ayda bir ama e, ya da üç ayda bir değiştiririm. on on iki haftada bir. Ama dört haftada bir, beş haftada bir, en fazla altı haftada bir de idmanları değiştiririm. Arkadaşlar bir saat sonra idmanımıza başlayacağız. Kahvemizi de içtik, kafeinimizi aldık. Antrenman videosunu da siz de izleyeceksiniz zaten. Umarım bu videoyu izledikten sonra size de bir şeyler katmış oluruz, bilgi edinmiş olursunuz. Şimdi hep beraber spor salonuna geçeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Antrenmandan sonra görüşmek üzere. otuz tekrar yaptık. İlk sette ısındık. Az ya da çok her sette ağırlık arttırmaya özen gösterin.
sekiz tekrar yapacağız. Göğsü iyice ısıtmış olacağız. Arkadaşlar makinemiz e, Super Incline Chest Press. Yani normalde barla yaptığınız e, üst göğüs hareketi, bench press hareketinin başka bir versiyonu. Bakalım nasıl. Her sette yine amacımız hipertrofi olduğu için, kas kütlesini yani büyütmek olduğu için e, tekrar sayısını düşürüyoruz. Bir, iki, iki buçuk aydır karantina döneminde düşük ağırlıklarla ve kötü beslenmeden sonra ikinci göğüs idmanımda yüz elli kilo, buna da şükür. <laughs> Bir ay sonra büyük ihtimalle yüz yetmiş beş gelir. Hadi son set. Bir, iki, üç, haydi bakalım. Ah, dört, beş olur mu? Ah, beş. İlk üst göğüs hareketinden sonra tabii bunda daha düşük ağırlıklar, enerjimiz düştüğü için daha düşük ağırlıklar yapıyoruz.
Antrenman başından beri tip iki B kas liflerini iyice uyardık biz. Güzel bir şekilde düşük tekrar sayılı yüksek ağırlıkla. Şimdi artık son bir decline bench press yapacağız. Ondan sonra da yüksek tekrarla tip bir kas liflerini uyaracağız. Arkadaşlar şimdi göğüsün son hareketine geçiyoruz. Göğsümüzün pectoralis major kasımızın alt kısmını iyice çalıştırmak için. Normalde biz e, decline barbell bench press yapacaktık. Ama salondaki abilerimiz orayı uzun süre işgal ettiği için biz de soğumamak için e, dumbbell, decline dumbbell bench press yapacağız. Şimdi crossover'la üç set crossover yapacağım. yirmi beş yeter. yirmi beş tekrar. Şimdi ağırlık arttırıp yirmi tekrarı düşüreceğim. Bu makinede dikkat etmemiz gereken konu, dirseklerimiz düz bir şekilde şu bench'ine, pedine oturması lazım. Yani şöyle yamuk değil, açık değil, olabildiğince kapalı. Bu şekilde iteceğiz. Amaç long head'imizi, o büyük başı çalıştırmak.
Evet arkadaşlar, antrenmanımızı bitirdik. beş set göğüs hareketi yaptık. üç set de triceps çalıştık. iki buçuk aylık karantinadan sonra bu ikinci spor salonunda yaptığım antrenman. Bayağı bir formdan düşmüşüm. Gördüm ki eski kaldırma ağırlıkları kaldıramıyorum. Ama yeniden başladık. Bir aya kalmaz toparlayacağımı düşünüyorum. Ee, beklediğimden daha zor bir antrenman geçti kondisyon düşüklüğünden dolayı. Biraz hamlamışım. Ama eski formumu yakalayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, antrenmanla ilgili soru, görüş ve önerilerinizi bana ulaşarak iletebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.